Anne, bu televizyon güzel göstermiyor.
Yayındandır.
Aa, süper.
Ee, nedir sorun?
Sayını ne sayını?
Görüntünün tozunu alan teknoloji Vestel Pixel'ın Süper Slim'de. Sadece otuz üç milim inceliğinde. Vestel. İşte suyun değerini bilen, çok az su tüketen bulaşık makinesi Vestel EcoWash. Keşke hepimiz onun kadar duyarlı olsak. Vestel, dost teknoloji.
Aa, ah. Ne yaptın sen ya? Annem daha yıkadıklarını asmayı bitirmedi ki. Hmm. Bir dakika, bir dakika. Şşş, İndir, indir. Hadi git, git.
Aa, ne çabuk bitti makine. Sen nasıl taşıdın bu kadar çamaşırı?
Siz bir sepet çamaşırı asana kadar yenisini yıkayan tek çamaşır makinesi Vestel Twinjet. Vestel.
Of, çok güzel oldu ha.
Ya elleme, bozacaksın.
Çocuklar, geç oldu, hadi yatağa.
Nasıl kutlayacağız şimdi?
Hiçbir fikrim yok. Ama belki onun vardır.
Vay.
Hey!
Merhaba.
Otursana. Ee, senin bir fikrin mi var?
Evet ya.
Doğum günün kutlu olsun babacığım. İyi ki doğdun.
İç aydınlatmasıyla göz alan, mesaj kaydeden, M P üç çalan tek buzdolabı Vestel Maestro. Vestel.
Macera hiç bu kadar heyecanlı. Doğa hiç bu kadar gerçek. Hayat hiç bu kadar renkli olmamıştı. Gerçeğe en yakın görüntü kalitesi. Yüzde seksene varan enerji tasarrufu. Türkiye'de üretilen ilk L E D T V. Tabii ki Vestel'den. Dünyayla aynı anda evinizde. Vestel.
Centilmence oynayın, dostluk kazansın. Hadi koş koş. Hadi gol gol. Hey dostum sağ ol.
Teknoloji değişir, dostluk baki kalır. Tam yirmi beş yıldır. Vestel, dost teknoloji.
yirmi beşinci yılında Vestel, Türkiye'de yine bir ilki gerçekleştiriyor. Tüm elektronik ve beyaz eşyalarda üç ay iade garantisi sunuyor. üç ay iade garantisi sadece Vestel'de. Vestel, Dost Teknoloji.
İnce,
Ruhen ve bedenen. Vestel L E D T V. Vestel, Dost Teknoloji.
Değerli seyirciler, Dünya Kupası heyecanı Türkiye'yi sarmaya başladı. Şimdi soruyoruz, kupayı sizce hangi Vestel modeli kazanır?
Biz sambacıyız, Brezilya modelinden şaşmayız.
Bence Alman modeli Banko.
Hollanda alır, herkes şaşa kalır. Bu portakal, orada kal. Hollanda, Hollanda. İtalya alır, L C D bana kalır.
Ay. <laughs> Şimdi Vestel L C D'ler Dünya Kupası'na katılan on üç takımı temsil ediyor. Hemen Vestel'e gelin, favori L C D'nizi alın. Aldığınız L C D'nin temsil ettiği takım Dünya Kupası'nı kazansın. Siz de L C D'nizi bedavaya getirin. Vestel, futbolla dost teknoloji.